Merhabalar. Bugün avadanlıktan bahsedeceğim. Avadanlık gördüğünüz gibi torba veya kutu olan, içinde çeşitli alet edevat bulunan çantalar veya kutulardır. Araçlarda ve motosikletlerde genelde bulunur. Bazen ikinci el araç aldığınızda bunları alabiliyor bazı kullanıcılar ama bunlar küçük işlerinizde size yardımcı olur. Çok daha böyle profesyonel veya zor işlerde size yarı yolda bırakabilir. Öncelikle motosiklet için bulunan avadanlıkta neler bulunuyor ona bakalım. Bu arka amortisörün sertliğini ayarlayan bir anahtar. Tornavida ucu. Tornavidayı taktığımız arka kısmı sıkmamız gereken. Bu iki taraflı bir tornavida. Gördüğünüz gibi hem yıldız hem de düz olabiliyor. Şunu şöyle bir çıkartalım. Çeşitli alyan anahtarları. Açık ağızlı anahtar. Bu genelde en çok kullanılan motordaki cıvatalara göre 8 ve 10 tercih edilmiş. Bu gördüğünüz ise şu gördüğünüz amortisörü sıkarken biraz daha yardımcı olması için sapı diyebiliriz. Yani bu şekilde sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bu fazla sıkıya gelmez. Setimizin içinde bir tane de sigorta çıkartmak için bir mandal var. Bunu koymayı unutmuşum. Bu da burada. Gördüğünüz bir avadanlıkta bu gördüğünüz küçük alet edevatlar var. Bunlar günü kurtarmak için yapılmış. Çok kaliteli değil ama çok da kalitesiz değil. Orta, yani günü kurtarmak amaçlı yapılmış alet edevatlar. Bunları çok zor işlere sokarsanız salabilir, yamulabilir. Özellikle ben şu amortisör anahtarda uzun bir yolculuğa çıktığımda amortisörümün çok yumuşak olmasından, arkanın çok sallanmasından dolayı en sert konuma getirdim. Sıkarken de çok rahat bir şekilde sıktım ama sonra incelediğimde bunun biraz yamulduğunu gördüm. Yani amortisörü sıktım, işimi gördü ama hasar alabiliyor.
Bunu inceleyelim. Bu bir açık ağızlı anahtar. Bu açık ağızlı anahtar da yine orta derece, çok kaliteli değil. Bu açık ağızlı anahtarlar eğer iyi olmazsa iki tarafından cıvatayı iyi tutmayacaktır ve bundan dolayı cıvatanın başı yalama olacaktır. Bu çok sık işlerde salabiliyor ki saldı da. Bu vidayı değiştireceğim. Bir de aldığınız aracın marka modeli çok önemli değil. Yani isterseniz Japon alın, isterseniz Çinli alın. Yine avadanlık kalitesi belli seviyededir. Çok hani böyle usta için yapılmış şeylere benzemez. Bu anahtar 8 ve 10 özel olarak yapılmış bir anahtar. Normalde bu çeşit bir anahtar yok. Bunun yerine şu şekilde açık ağızlı anahtar yeni yapacağınız bir avadanlığa koyabilirsiniz. Bunlar işte 8, 9, 10 ve 11'dir. Bunun yanına 12 ve 13 de koyarsanız sizin daha çok işinize yarayacaktır. Çünkü 13 de çok kullanılan bir anahtar çeşididir. Şunu şöyle koyalım. Bunu bu şekilde kısa set alabilirsiniz. 8'li bu. Bunun 12'lisi var. Bu set 6'dan başlayıp 22'ye kadar gidiyor. Bazı uçlar bunlarda yoktur. Mesela 21 kullanılmadığı için bunda 21 yoktur. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu set garaj seti. Bunun hepsini almanız sizin yararınıza değil zararınızadır. Çünkü ekstra ağırlık yapacaktır. Bunun için motorunuzdaki tek tek cıvataları kontrol edip ona göre bir anahtarı içinden seçip avadanınızın içine atmanız daha iyi olacaktır. Bu burada dursun. Alyanlar. Değişik boyda alyanları var. Bu alyanları motorun her köşesine olmuyor maalesef. Ama en çok kullanılan kısımlara koymuş. Özellikle şunla ön camı sökebiliyorum. Onu biliyorum. Diğerlerine de değişik yerleri sıkarken kullandım. Bu iki malzeme yerine aslında bunun gibi bir bit seti ve tornavidası kullanabilirsiniz. Bu tornavidanın daha küçükleri de var. Bunun gibi uzun da var. Bunlar iyisini alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü bunların kötüleri de var ve hem bit ucun arka tarafını kötü yapıyor hem de yani yarı yolda bırakıyor, gerek yok. Bunun ucuna bir sürü uç takabilirsiniz. Düz uç, Phillips uç, yıldız uç, alyan uç, tork uç, delikli tork uç. Şu gördüğünüz kutu şeklinde taşıyabileceğiniz gibi bunların hepsini çıkartıp bir torbaya da koyabilirsiniz. Ben mesela bu şekilde taşıyorum. İşime yarayan uçları bir torbaya doldurdum. Bu şekilde dolaşıyorum. Ama bu torba yerine daha kalın bir torba seçerseniz daha iyi olur. Bu bit uçları nasıl kullanıyoruz? Bunlar mıknatıslıdır. Bunun ucuna koyduğunuzda tak tutar ve hiçbir şekilde düşmez. Bunun sapının kısa olanı tercih edebilirsiniz avadanlığa sığdırmak amaçlı. Bu burada dursun. Alyanlar. Değişik boyda alyanlar var. Bu alyanları motorun her köşesine olmuyor maalesef. Ama en çok kullanılan kısımlara koymuş. Özellikle şunla ön camı sökebiliyorum. Onu biliyorum. Diğerlerine de değişik yerleri sıkarken kullandım. Bu iki malzeme yerine aslında bunun gibi bir bit seti ve tornavidası kullanabilirsiniz. Bu tornavidanın daha küçükleri de var. Bunun gibi uzun da var. Bunlar iyisini alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü bunların kötüleri de var ve hem bit ucun arka tarafını kötü yapıyor hem de yani yarı yolda bırakıyor. Gerek yok. Bunun ucuna bir sürü uç takabilirsiniz. Düz uç, Phillips uç, yıldız uç, alyan uç, tork uç, delikli tork uç. Şu gördüğünüz kutu şeklinde taşıyabileceğiniz gibi bunların hepsini çıkartıp bir torbaya da koyabilirsiniz. Ben mesela bu şekilde taşıyorum. İşime yarayan uçları bir torbaya doldurdum. Bu şekilde dolaşıyorum. Ama bu torba yerine daha kalın bir torba seçerseniz daha iyi olur. Bu bit uçları nasıl kullanıyoruz? Bunlar mıknatıslıdır. Bunun ucuna koyduğunuzda tak tutar ve hiçbir şekilde düşmez. Bunun sapının kısa olanı tercih edebilirsiniz avadanlığa sığdırmak amaçlı.
Avadanlığımda çıkmamasına rağmen ben bu şekilde yıldız anahtar da kullanıyorum. Bunlar uçları cıvatayı iyi bir şekilde tuttuğu için kesinlikle kaçırma yapmıyor. Yine bunun kalitelisini tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu avadanlığında bulunan bir set. Bu da benim ekleyeceğim set. Aslında çok fazla yer kaplamıyor. Sadece bu malzemelerin kalitelerini ekledim. Bunun dışında ekstra buna ekledim. Ve bundan içine ekstra şu penseyi ekleyebilirim. Veya bir tane de karga burnu ekleyebilirim. Bunlar da yine işime yarayacaktır. Veya burada gördüğünüz gibi ayarlı pense de ekleyebilirim. Yalnız bu çok büyük. Yani motorun avadanlığına sığmayacak kadar büyük olduğu için bunun daha küçük ebatlısı. Bunun ebatlarında bir ayarlı pense alarak da işimi görebilirim. Bu mandal çoğu avadanlıkta çıkıyor. Bazen de çıkmıyor olabilir. Bunu bir yedek parçacıdan alabilirsiniz. Aynı zamanda sigorta kutunuzu içinde yedek sigorta vardır mutlaka. O yedek sigortalardan birini alıp yedek parçacıya gidip sigorta setlerinden birer ikişer tane yedek de alıp bu avadanlık setin içine koyabilirsiniz.